Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Elveda GG kanalından Melih. Evet arkadaşlar, bugün Minecraft Survival serimizin 5. bölümüyle karşınızdayız. Evet arkadaşlar, geçen bölümden hatırladığınız gibi atlarımız olmuştu. Komut kullanarak eyer almıştık. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar Umut arkadaşımıza teşekkür ediyoruz. Kanalımızı çok güzel bir şekilde takip ediyor arkadaşlar. Ona da buradan sevgilerim. Her şey senin için bebeğim. Her şey senin için.
Ve
Evet arkadaşlar. Yiğit sen bir eyer yapmaya çalışsana. Neyse sonra da eyer yapmaya çalışırız.
eğer yapamam.
Eğer eyer yaparsak bu eğerleri atarız. Okey. Nereye gidelim?
Bilmiyorum, atlara leash de var da.
Ne yapalım?
Şimdi yanımdaki her şeyim var mı? Benim her şeyim tamam mı? Bakayım. Dur at.
Benim oltam yok.
Benim de oltam yanımda değil.
Oltam yanımda değil. Ben oltamı alacağım. Evet arkadaşlar, artık bundan sonra hep atlarımızla beraber gezeceğiz. Neden diye sorarsanız arkadaşlar, çünkü atları severim. Evet, ben birazcık alkol kullanmak istiyorum.
Dur dakika şimdi. Dur dakika. Şimdi benim şunları pişirmem gerekiyor, şu balıkları. Benim iki tane tencerem varmış.
Evet arkadaşlar, bu bir içkidir arkadaşlar.
Alkol.
Bu bir viski. Oh yeah. Oh yeah. İşte bunu yapmak istiyordum.
Son yarım can. <laughs> Bende de var bir tane.
Sakın vurma, sakın. Vurursan ölürüm, sakın.
Asla vurma.
Tamam, akşam olmaya başladı. Birazdan uyuruz. Artık ev yapalım, olur mu?
Tamam.
Ev yapalım artık.
Bak bugünden. Bak şimdi sabah olsun bir ev yapmaya başlayalım. Evi yapalım. Ev yapalım, videoyu bitirelim. Ya da ev yapalım. Sonra evin içini dolduralım. Videoyu da bitirelim.
Ama o iskeletler ve zombiler suyun içinde duruyor.
Yandık.
Oha, öldüm.
Neden?
Atla zıpladım, öldüm. Dur dakika, bekle, benim olduğum beni bekle orada.
Lan oğlum gel atım. Sana vurmak istemiyorum.
Dur bekle, benim eşyalarımı alma. Almadın değil mi?
Hayatta almam, hayatta.
Evet arkadaşlar, ilk defa böyle bir şeyle karşılaştım. At çok güçlüydü herhalde. Bayağı yükseğe zıpladı at ve ben de nedense öldüm. Bir şey bana vurdu herhalde.
Yok, bir şey olmadı vallahi. Bakayım.
Zombi var bir yerde. Dur dakika bekle, sakın eşyalarımı alma.
Oradan buraya ok atamazlar, imkansız yani. Göremiyorlar <laughs> zaten. Salak çünkü.
O zaman attan kaynaklandı. Lan at, lan at.
Oğlum seni öldürürüm lan atımın üstünde. Pislik herif. Yürü git. Seni atımın üstünde öldüreceğim.
Tamam, bakalım başka eşya var mı? Var daha şurada kemik var, bakalım.
Geber lan.
Her yere dağılmış benim eşyalarda.
Abi ben de çabuk çabuk.
Çit var, olta var, o var, bu var, şu var.
Ben seni koruyorum.
Gerek yok, ben demir kılıcımı aldım.
Gel lan buraya. Dur yani leash değil.
Hadi gel çabuk uyuyalım.
Right.
Pişebildiği kadar pişsin.
Hiç yap. Bak atını bağla.
Gel bakalım güzelim.
Evet, daha sonra farklı atlar edineceğiz.
Oo, dur.
Lan sen kimsin lan köpek? Kim öldürsün?
Sen öldür işte.
Gel lan seni oltayla tutacağım. Dur nerede benim? Ya da boşver, sen tahta kılıçla öldüreceğim.
Bak benimki altta, ben kendimkini altta bağlayacağım. Sen de üstte. Bence buraya evimizi yapalım.
Yani işte ben de zaten bunu diyordum.
Bak bunları zaten evimizin içine alalım.
O ne lan, benim atı zombi zannettim.
Orada çok güzel bir örümcek gördüm ama örümceğe ihtiyacımız yok.
Dur bakalım, ben yatağım benim üstümde miydi?
Oğlum yatağımın üstüne çıkma, kıl dökeceksin.
Ha tamam, yatak üstümde değil.
Kıllarını dökeceksin. Benim seslerim geliyor ki.
Evet arkadaşlar, bu arada eğer videonun daha uzun olmasını isterseniz açıklamada yani yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü eğer siz şimdi yorumlarda belirtmezseniz ben anlayamam ne yapacağımı.
Köylü zombi geliyor. Allah.
Siz yorumlarda yazın ki ben ne yapacağımı ona göre karar vereyim arkadaşlar.
Allah yaktı beni. Pislik.
Bu sayede daha iyi olur arkadaşlar. Kanalımız da gittikçe büyür. Sizin isteğinize bağlı hareket ederim. Ben bir robot değilim ama sizin isteğinize bağlı hareket ediyorum. Merak etmeyin arkadaşlar.
Pişirilmemiş ne?
Ben iyi biriyim, bundan şüphelenmeyin.
Oha, benim 16 tane pişmemiş balığım var.
Çüş. Acaba atı kayığa bindirebiliyor muyuz ya da bağlayabiliyor muyuz? Neyse. Şimdi şunu çözelim.
4 tane koyalım. 4 tane.
Anam, ata vurdum. At gel buraya. Bakalım. Aa, benim de canım gidiyor atlayınca.
Tabi. Benim gitmiyor mu? <laughs>
Bak at çok yükseğe zıpladığında atın da bayağı canı gidiyor. Benim de bayağı canım gidiyor. Ben başka at bulacağım. Bu atı sevmedim. Neyse.
Benim kömürüm yok ya. Senin var mı kömürün?
Kömür mü yok. Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümde ev yapacaktık. Ev yapmak konusundan gittikçe saptık. Yiğit, bence biz evi yapalım. Ben zaten onu hızlandırırım.
Ağaç kesimlerini hızlandır.
Ağaç kesimleri ve ev yapımını hızlandırırım. Şimdi hızlandırırım. Hızlandırırım. Neyse ama.
Bak abi şöyle yap. Ağaç kesimlerini hızlandır. Oranın arkasına bir tane müzik koy.
Tamam koyarım, sorun yok.
Çok güzel olur.
Boşver, koymaya gerek yok. Neyse sus şimdi. Evet arkadaşlar, bu arada hastayım. Maalesef.
Şey abi, beyaz odundan kes.
Hayır, ben kuş kesmiyorum.
Yanlış kesmiyorum.
Ben vallahi bildiğiniz normal oak kesiyorum.
Arkadaşlar kanala abone olursanız çok güzel olur. Benim kanalım değil ama yine de benim kanalım da yok ama yani Benim kanalım gibi görüyorum.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Abimin kanalı ama bayağı destekleyin.
Evet arkadaşlar, kanala abone olun, beğenin. Bir de yorum yapın. Yorum da yapın. Yorum yapın ki kaç kişi olduğunuzu bileyim. Ne kadar farklı isim görürsem o kadar çok sevinirim arkadaşlar.
Aa, elma.
Elma mı var?
Evet, elma aldım, yaşasın. Elmam oldu.
Ha, ben çürük et buldum.
Atıma yedireceğim. <laughs>
Hayaller elma, gerçekler çürük et. Ben bu atı öldüreceğim.
Kuş kalmadı. Hayır, öldürme bence.
Yakında. Ben vallahi daha sonra öldüreceğim.
Allah, madene düştüm.
Büyük ihtimal ben bir dahaki bölümde bu attan kurtulurum.
Bir kömür. Kömür. Var var.
Sende kazma var mı? Var. Bende kazma yok. Yapmadım. Evet arkadaşlar, bu arada eğer survival yapmayı bilmiyorsun gibisinden bir şey derseniz bunu yorumlarda belirtin. Sonra
Bilerek gıcığından survival yapmayı bilmiyorsun diyoruz.
bence de Umut der. Umut der. Şimdi o doğru, her neyse. Neyse hadi artık ev yapımına başlayalım ya, yeter artık.
Ya hiçbir yerde mi kömür yok ya? Hiçbir yerde kömür yok.
Ya boş ver kömür, ev yapımına başlasana.
Benim şuradan bir çıkayım öyle.
Ben vallahi ağacı kesiyorum, sen de kes. Hadi çabuk ol. Zaten 7 dakika oldu.
Fidanları dik abi. Fidanlar orada büyüsün, yine ağaç olsun. Fidanlar bayağı gerekli. Benim işime yarıyor yani. Bir keresinde bak yanıma bir tane fidan aldım, tamam mı?
Ben de şey yapayım zaten. Evet.
Bomboş bir çöl, tamam mı? Çölden gittim gittim, bomboş bir yerde, hiçbir yerde ağaç yok ama ağaç yetişiyor. Yanımda 5 tane fidan vardı. Oraya ev yaptım elimdeki odunlarla. O fidanlar sayesinde hep tahta hep karşıladı. Kömür olmayınca. Bir sürü yere gittim. Orada creeper çok tehlikeli duruyor.
Ana yerde bot var.
Ne?
Yerde bot var.
Hani?
Burada.
Nerede göremiyorum?
Yerde duruyor.
Sen benim sandığımdan aldın mı yoksa?
Yo, bak yerde duruyor. Senin mi?
Belki değildir.
Eğer şey sen sandıkta botun varsa onu bana ver.
Ay ben de o kadar odun yeter.
Yetmez daha bayağı şey.
Belki sen bir de orada bıraktım.
Yo, benim bir tane botum var. Ben hiç bot yapmadım. Bir tane var. Bak bakayım bu senin mi değil mi?
Atım çekil oradan. Oğlum yavrum çekilsene. Her tamam çekildi. Benim botum.
Ya hadi hala ev yapma.
Ya benim botum yok.
Yok mu? O zaman sen koymuş oraya.
Yok. Ben hiç botum almadım ki. Hadi artık başlayalım, yeter oldu.
Bekle dur, 2.64'lük odun yapmam lazım. Bot yapma daha. Makas yapabilirsin. Makas yap makas.
Tamam. Yaptım bitti. Huş ağacından da yapayım.
Hı?
Biraz daha dekorlu olur.
Tamam, şu açıdan da yap.
Kaç tane yapayım?
Odun mu? Yap yapabildiğin kadar.
Tamam, bir sürü. Kaç tane oldu?
Bende zaten 4 tane var.
1.64'lük. Aynen 1.64'lük. Yani 64 ve 12.
Tamam yeter.
Toplam 80, 86.
78, 76.
86.
12 değil mi?
Tam 86 işte. Hayır tamam 76. Kafam karıştı, 20 sandım.
Geri zekalı. Git gel, sana 4 tane uç atacağım. Attım. Tamam neyse, nereye yapalım?
Artık 80.
Hemen bir yer belirliyorum.
Bir tane daha fidan. Bir sürü fidan da duruyor.
9'a.
O creeper orada çok tehlikeli duruyor.
9'a 7'lik bir ev yapıyor. Ne yapabiliriz?
Çok güzel bir ev yapabiliriz aşırı ama. Tövbe. İşte oradan çık. Kuş kullanıyor mu?
Hadi hadi biraz çabuk ol. Huş kullan, çatıda kullanma da kapıda kullan sadece.
Kuş kuş. Tamam. Bir tanesini girişi bak buraya yapıyorum.
Yap iki tane yap.
Akşam oluyor. O zaman yatağın yanında taşıdım.
İyi, akşama kadar
İyiymiş.
biz seninle çok sorun yaşayacağız bak, benden söylemesi.
Neden?
Sen hiç uymuyor ki benim dediklerime. Ben ne yapıyorum, sen ne yapıyorsun?
İçeriden koydum.
İçeriden koyma, dışarıdan koy. Yoksa iskeletlerin oku geçiyor. Yani ben öyle biliyorum. Bir tane kanal vardı, adını şu an bilmiyorum, hatırlamıyorum ama. Boş ver, zaten isim de vermeye gerek yok. Anam. Oyundan kaynaklanıyor herhalde.
Senin tuşların aşırı büyük.
Evet. Ben böyle oynayabiliyorum.
Benim
Biraz daha normal odun lazım. Git de birazcık odun kes. Bir işe yarar.
Benim kuşum var zaten bir sürü.
Huş demiyorum ben, normal diyorum. Oak. Git kes azıcık şu karşıdan. Hadi hadi çabuk. Salak.
Ya ne salağı ya. Arkadaşlar neredeyse her gün video açacağız. Yani en çok survival.
Evet arkadaşlar. Videolarımızın yüzde bayağı işte çoğu her gün gelecek.
Crafting table yok. Şey düştü.
<laughs> Ya. Sen harbiden çok sıkıntı çekeceksin.
Ya abi.
15 dakika olmuş, bir ya 10 dakika olacak dedik video ya. Az 2 dakika yardım etsen çoktan bitmişti video.
Ben şimdi gidip her şeyi benim üstüme atmaya devam edeceğim zaten. Sen deseydin bana crafting table getir diye ben getirirdim.
Benim yalan mı? Crafting table'a gerek yok ya, odun için envanterden de yapabiliyorum.
Biliyorum da dur.
Oha, kapımızı zombi kırıyor.
<laughs> İçeride bir şey var sanırım. Sen mi varsın?
Yo, ben dışarıdayım. Sen kimin kapısını kırıyorsun lan köpek?
Kapı kırmayı seviyorlar.
Aa, iskelet var bir yerde herhalde. Yokmuş.
Şey, odun yeter mi? 20.
Ben zaten şey yaptım.
Ben eşyaları taşıyayım artık.
Kendi eşyalarını taşı, geri kalan orada kalsın. Hadi uyu sen orada. Uyu uyu. Ana benim yatak da orada.
Ama sakın benim eşyalarımı alma.
Tamam, ikimizin yatağı da orada zaten.
Benim eşya... Dur, benim barutum burada.
Gel gel. Yiğit sen orada kal orada. Orada kal Yiğit, burası canavar kaynıyor.
Şimdi ben...
Orada kal.
Ha.
Bak şu örümceği çekeceğim, öldüreceğim.
Evet, easy'ydi. Şöyle bakayım yeniden. Settings. Evet, easy'di.
Tamam. Geliyor Yiğit, geliyorum Yiğit. Uyu sen uyu. Uyu sen uyu.
Hayır, etrafımda her türlü ben benim ocağın yanına yaklaşma, orada benim tüm eşyalarım var. Tamam mı? Sabah ben götüreceğim. Sandığımı kırdım, orada eşyalarım var. Sandığımı götüreceğim. Sandığım yanımda değil mi anne?
Biraz yatak. Hadi hadi uyu uyu.
Tamam. Son bir yemek.
Evet arkadaşlar, burada da bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepiniz kendinize iyi bakın ve bay bay.